Herkese selam reisler. Yepyeni bir oyun serisiyle ekranınızdayım. Bugün sizlerle beraber Ben and Ed'e başlıyoruz. Çok ilginç bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Karakterimizin bazı uzuvları kopabiliyor. Kafasını mesela alıp fırlatabiliyor. Çok garip bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Beğeneceğimizi, oynarken keyif alacağımızı düşünüyorum. Herkese iyi seyirler. Tadımlık olarak paylaşacağım. Her bölümümüz 15 dakika civarı olacaktır. Bilginiz olsun. O civarlarda tutacağım. Türkçe olsaydı gayet iyi olabilirdi. İleri. Bu elemanımızın hikayesini oynayacağız. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Manual Samuel'de olduğu gibi bir olayımız mevcut. En iyi arkadaşımız, düşmanlarımız var. Anladığım kadarıyla. Bu biziz. Beni kurtarmaya çalışacağız. Oyunumuz başlıyor. Run date. Ölüm koşusu gibi bir şey herhalde. Buna hazır mısın diyor bize. Ben hazırım, ya siz? Aha. Şimdi bize oyunu öğretecek. WASD ile ilerleyebiliyoruz. Aha. Vay be. Gerçekten mi? Muazzam. Bunu bilmiyordum reis. Ne yapıyoruz? O neymiş? Bununla slow motion koşumuzu yapabiliyormuşuz. Bu şekilde. Tekrar şu şekilde gidebiliyormuşuz. Pekala. Bunlardan zıplayarak atlayabiliyormuşuz. Atletizm yarışmasına katıldık ya. Engelli koşu falan yapıyoruz. O olaylardayız galiba peki. Sonraki olay ne? Sonraki olay yok. Bunları dağıtmazsam olmaz yani. Ben bunları dağıtırım. Kendimize meşgaleler ediniyoruz oyunda. İlginç. Pekala, ben devam ediyorum yoluma. Ne yapıyorum? Gördüğüm her yere çıkma gibi bir alışkanlığım var bilmiyorum. Bunda eğilerek geçebilirsin diyor. Eyvallah. Orada nereymiş? Entrance diye bir yere gidiyor. Evet. Ne yapıyoruz? Nasıl yani? Yok artık. Canım. Şaka yapıyor olmalısın. Vallahi ciddi. Wow. Kafam Domino's'a kadar gidiyor abi. Yemin ediyorum sana Domino's'a kadar gidiyor.
Gir geri. Tamamdır. Vücudumuzu, kafamızı tekrar yerine koyduk, gidiyoruz. Domino's'a gittim geldim ya. Kafa olarak. Aç burayı. Merhaba. Ne yapıyoruz? Checkpoint'e geldim. Ne yapacağız şimdi? Evet, bir şeyler gösteriyor. Ne yapacağız? O neymiş lan? Abo! Parçaları mı ayırıyoruz? Yapma. Diyorsun. Tamam, ben hazırım. Enter'a basarsan buradan spawn olabilirsin diyor. Pekala. Eyvallah. Gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz hiç fikrim yok. You made it. 2 dakika içerisinde tamamladık. 4 tane şeyizi parçalamışız. Bir şeyler bir şeyler yapmışız. Kısacası. Birinci aşamayı tamamladık. Oyunda görüyorsunuz bayağı bir şey var. Devam. Nereye gitsin ya? Önceki devam devam. 2'den devam. Bunu bana niye soruyorsun ki? Sen otomatik başlat be. Yükle. Ben hazırım. Oyunda bayağı aşama var. Bunların hepsini oynayacağız reisler. Kısa kısa tadımlık olarak yayınlamaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Kafamızı alacağız. Fırlatacağız. Engeller var. Benim tam seveceğim tarz engeller olduğunu düşünüyorum. Oyunu biraz kavrayabilirsek iyi. Merhaba. Oyunu parlaklık mı az? Merhaba. Allah. Merhaba. Maratonu koştum, evet. 5 numaram var. Ben koşarım hocam. Affetmem. Selamlar. Arka. Bir dakika. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Ne oluyor öyle? Parçalanan. Aha. Gitti. Bacağım gitti. Bacaksız kaldım. Ben gidiyorum. Bırakın lan beni. Checkpoint'e geldim. Aha, aşağı düştüm. Lan zıplayamadım. Allah kahretmesin ya. Hocam bak. Şimdi plana göre bacağımız gitmeden ya da başka bir uzvumuz gitmeden buraya nasıl geçebiliriz? Hocam merhaba. Lan aşağı düştüm lan gerizekalı. Aşağı değil. Ulan atlayışı düzgün yapabilsem. Neyse ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Lan gidemiyorum. Aşağı atlıyorum ben. Allah kahretmesin. Ya bir şeyler deniyorum da. Merhaba. Oo. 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 Felaket. Olayın nesi öyle? Merhaba. Hepsini dağıtırım. Affetmem. Allah. İyiyim, yaşıyorum, yaşıyorum. Sıkıntı yok reis, yaşıyorum, yaşıyorum. Bir sıkıntı yok bende. Şunu dağıtırım. Bunları da dağıtabilsem ya. Oğlum şimdi öleceğim ha. Bu salakları dağıtayım derken öleceğim. Merhaba. Allah. Merhaba. Öldüremezsin beni. Aha. Kafam gitti. Kafamla gidiyorum ben. Domino's'a kadar gideceğim. İsteyen bir şey var mı? Bir şey istiyor musun? Ben gidiyorum. Aha. Lan checkpoint. Kendim yokum ben burada. Ne yapacağım? Aa, bu şekilde gidemem ki. Eyvah.
Ya bu şekilde imkansız gidemem. Kafayla nereye gideyim lan ben? Neyse checkpoint'i aldım en azından. Bu da bir şey. Uzvumuz kopar ama bir şekilde gideriz. Aşağı atlamayacaktım lan. Burada dikkatli olmam gereken bir şey var mı? Yok. O zaman ben gidiyorum. Çok dikkatli olmamız lazım. Uzvumuz kopar ama kafamızla bir yere gideriz. Tamam, onu bekledim. Güzel bir hareket yaptık orada. Atlıyorum. Parkur dediysen ben buradayım. Her türlü acımam ve affetmem reis. Uzvumu sana vermeyeceğim ya. Sana uzuv vermeyeceğim. Burada uzuv bağçısı mıyız lan biz? Ya bir de kafama alaydın tam olaydı. Merhaba. Mantık her zaman mantık. Allah kahretmesin. Öldüm ben ya. Ya ben tamamen öldüm gibi. Ya tamamen öldük gibi. O kafayla gidemeyiz. O kafa bizi çok da bir yere götürmez gibi gözüküyor. Güzel. Lan oğlum. Hayır lan. Öldüm vallahi ben. Şu anda biteyim. Şu anda çok farklı bir şekilde gitmeye çalışıyorum ama olmadı. Denemeye çalıştığım şey olmadı reisler. Allah! Beni öldürse. Beni öldür. Öldürmeyeceğim. Ben bir aşağı atlıyorum ya. Bu şekilde gidemem. En başlarda böyle fail olmasaydım iyiydi. Ama önemli değil. Aha geliyor. Allah. Aman. Merhaba. Çok dikkatli. Atladım, merhabalar. Ben geldim. Koş oğlum koş. Affetmezler vallahi. Affetmezler burada bizi. Koş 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 koş. Oh. Fena. Gidiyordum az daha. Merhaba. Geldim. Şunu da halledeyim bari gelmişken. Aşağı mı? Lan oğlum. Kol gidiyordu yalnız. Kolu kaptırıyordum yalnız ben. Yemezler onu. Kral. Onu yemezler. Oha. Bir uzuv gidecek ama hangi uzuv gidecek onu bilmiyorum. Allah senin cezanı vermeye. Bu ne? Yuh. Aha bacak gitti. Bacağımın bir kısmı gitti. Hayır ya, bacağımı vermez sana. Allah kafa gidiyordu. Lan bu ne? Bu ne arkadaş? Nereye düştüm ben böyle? Allah seni anam. Aha kafa kaldı. Geriye kafam kaldı. Gidiyorum ben. Dur lan, niye zıpladım? Dur. Devam. Devam. Kafayla devam. Lan <laughs> oğlum gidemedim. Kafamı da aldı. En sonunda her şeyimi aldı ya. Vay pislik seni. Gidiyorum ben. Niye koşamıyorum lan ben? Aa! Lan! Öldüm. Ulan. Birinden kaçayım derken diğerine gitmekse ne bileyim. Allah Allah! Allah! Hayır! Abi bacak gitti.
Sakatlandık şu anda. Lan yürü git. Daha ne istiyorsun? Nereye mi vereyim daha? Daha nereye mi vereyim? Her yerimi aldım birader be. Ya yürü git. Öldürdüm birader. Daha ne istiyorsun yani? Daha ne? Arkadaşımızı bir şeyin içinde kapatmışlar. Ne istiyorsunuz lan? Benden ne istiyorsunuz gerizekalılar? Bitirdik. Ulan bu ne? Ben hayatımda böyle psycho bir oyun görmedim ha. Ha oradan birinden kaçıyorum, bir keserden kaçıyorum, diğeri geliyor arkamdan. Bu nedir lan? Vallahi çok tuhaf. Bu bölüm böyle olsun. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Ben and Ed'e kaldığımız yerden devam edeceğiz ileriki bölümlerde. Şu oyunu da telaffuzunu bir öğrenebilsem çok iyi olacak aslında. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Oyun önerisini daha fazla bekliyorum aslında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.